Şimdi bu biraz daha FPS tarzlı bir oyun yapmışlar. Yapanlar Türk bu arada. Onun için Türkçe desteği var oyunda. 3 kişilik bir küçük minik, minik bir ekip. Benim araştırdığım, gördüğüm kadarıyla demosunu oynamıştık. Şimdi burada biz bir hakimiz. Önümüze duruşmada da davalar geliyor. Bu davalar sonucunda yapılan savunmalarla bu davaların içinde bulunan bazı işte suç işlenmişse onun kayıtları oluyor, videoları oluyor. Ek olarak oyuna bir de olay yeri incelemeyi büyütmüşler. Geçen olay yeri inceleme demoda biraz şeydi, zayıftı. Geliştirmişler. Farklı farklı yerler koymuşlar. Öyle bir şey okumuştum. Oyunu biraz daha böyle çeşitlendirip genişletmişler. Oynaması olarak daha keyifli hale geldiğini ben düşünüyorum. Birkaç tane çünkü şeyini bunlar bir demo sırasından sonra bir açıklama yapmışlardı işte neler getirdik falan filan diye. İzlediğimde hoşuma gitmişti. Ek olarak sezon 2 demişler bak. Kasım 9'unda galiba bu arkadaşlar oyun üstünde duracaklar sürekli. 2 ayda bir olur, 1 ayda bir olur. Böyle sezon sezon geliştirerek oyunu büyütecekler. Hani sanki bir early access çıkmış da early access zaman içinde büyüyecekmiş gibi bir fikir uyandırdı bende. Onun için de oyunların arkasında durması benim için oynamama daha bir avantaj oldu. Ben mesela bu oyunu bir saat oynar çıkardım. Ama demonun verdiği zevk arkadaşların anlattıklarıyla birleşince bir de burada sezon 2, sezon 3 muhabbeti oldukça bu oyun oynanır. Yani çıtırlık oynanır. Ve en sevdiğim oyun geliştiricileri demiş arkadaş. Tek bildiği oyun geliştirici olarak Steel Games'i biliyor adacı. Yeter baba. Birinci önemlidir. YouTube mu bu? Düşünmedim. Fakat yayın kaydını yani oyun güzel giderse atarız. Niye atmayalım ki yani? Sıkıntı olmaz. Atarız, keseriz, biçeriz. Onun için ha YouTube diyorum. Açtım. Yeni oyun. Ha, ayarlara bakalım bir. Ne ayarlar getirmişler yok olarak. Dil Türkçe, İngilizce 2. Tamam, full ekran. Şu güzel olmuş. Genelde bunu böyle köklüyorlar. Bizim kulaklarımız pası siliniyor. Yani buradan duyup buradan çıktığı diyaloglar yaşadığımız oluyor. Bunu chill ayarlamışlar. Umarım size de güzel geliyor. Hatta ben sesi açayım şimdi. Ses gitti. Açtım, ses gitti. Açıp geldi. Metin hızını sevdim. Diyalogları hızlı şey yapmışlar. Çok hızlı. Bize böyle bir 50 idealdir ya. 50 idealdir. Merhaba YouTube diyor Bahadır. YouTube'da sana merhaba diyordur herhalde. Şimdi müzik ses uyarırsınız beni. Çok şey gelirse, az gelirse. Ben de şu an normal geliyor. Bilmiyorum size ne kadar yansıyor. Ben de normal geliyor. Hatta mikrofonu şöyle biraz geri alayım. Şimdi yeni oyuna başlıyoruz. Bak. Aa, bunlar daha gelecek. Bunlar sezonluk mu acaba? Yoksa zamanla açılıp bu tetikçi var lan burada. Tetikçi var. Bunda kılıç var. Bu da gözükmüyor. Enteresan. Normalse güzel. Doğru doğru, herkese karşı olsa bile yanlış yanlış herkes desteklese bile demiş. Bu bütün diken diken oldu. Şimdi gençlik yıllarınızda ülkenizde hükümete karşı çok sayıda protesto oldu ve biz bu durumda katıldık. Umursamadık. Haksız bulurdunuz. Şimdi ben bir hukukçu olarak protestoların nedenine bakarım. Gerçeklik payına bakarım. Demokrasi bir şeydir. Protesto demokratik bir haktır yani. Demokratik bir haktır. Onun için demokrasi çerçevesinde katılırdım.
Artık bir üniversite seçmek zorundaydınız. Seçim yapardınız. Tabii ekonomi deyip savcı olacaksan büyük sıkıntı. Hukuk diyelim. Bozmayalım, bozmayalım. Hukuk fakültesinde Mary adında bir kızdan hoşlanıyordunuz. Artık duygularınızı onunla paylaşmanın vakti geldi. Ona aşık olduğunuzu söylediniz. Onu bu hissinizden bahsetmek konusunda tereddüt ediyorsunuz. Henüz bir ilişki için hazır olmadığınızı düşünüyorsunuz. Ama hoşlanıyorsam artık paylaşmanın vakti gelmişse paylaşmak gerekir. Gerekir. Ha, evlendim. Hayırlı uğurlu olsun bana. Hayırlı uğurlu olsun, evlendim. Bu kadar çabuk olduğunu, bu kadar hızlı olduğunu düşünmüyordum. Kader. Kader. Allah'ın ne yazısı olur. Bana evlilik yazmış. Mary ile mutlu çocuk. Aa, çocuğum oldu. İki çocuk mu? Çok hızlıyım. 4 yılda 2 tane çocuk. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Lisede lolcusu 3. cevap. Doğru mu? Çok şükür seni de evlendik be. Oğlum evlenmeyi bırak. 2 tane çocuğum oldu be. Harika babayım be ben. 2 tane çocuğum oldu be. Ne anlatıyorsun sen Sinan? Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Ne izle. İzle, babayım ben. Ondan sonra bana baba diyeceksin. Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra avukat olarak çalışmaya başladınız. Tamam. Uzmanlaşmak istediğiniz alan nedir? Ceza. Cezasını keseriz usta. Cezasını keseriz. Baba. İşinizden dolayı boş zaman bulmakta zorluk çektiğinize rağmen iyi babayım, görüyor musun bak? Yani boş zamanım yok ama pazar günleri ailemle geçirmekten mutluluk duyuyorum. Her pazar günü eşi ve çocuklarınızla birlikte nereye ziyaret edersiniz? Dindarsak kilise, kültürlüysek müze, standartsak sinema. Kilise mi? Sinemaya gidelim. Yok, müze müze. Baba müzeler daha fazladır. Uzun bir süre avukat olarak çalıştıktan sonra en iyi arkadaşınız Henry hakimlik sınavlarına girmeniz konusunda sizi teşvik etti. Henry iyi bok yedin. Bu konuyu eşiniz Mary ile açtığınızda onun biraz endişeli olduğunu gördünüz. Mary'e neden endişeli olduğunu sorduğunuzda o, bu gerçek istediğim bir şey. Çocukları ve beni ihmal edemeyeceğinden emin misin? Diye sordu. Bizim cevabımızsa bu durum asla çocuklarımız ve sizin için bir sorun teşkil etmeyecektir. Hakim olmak istiyorum. Bu kariyer en önemli önceliklerinden bir tanesi. Bu ikiyi geç, ikiyi geç. Bu yeni basamak hem sen hem de çocuklarımız için çok daha iyi olacak. Şimdi bir dakika. Ben bir aile babasıyım. Şimdi fikirlerimi ailem üzerinden mi alıyorum? Yoksa kendi ideallerim üzerinden mi alıyorum? Yoksa ne ayran dökülsün, ne yoğurt ekşisin, ne sütümüze şey katsın mı diyorum. Burada en önemli cevaplardan bir tanesi duruyor. O kadar şimdi prosedüre falan katıldık ya. Şimdi başımıza bir bela gelir diye ben burada Kendi üzerimden gitmek istiyorum. Onun için diyorum ki hakim olmak istiyorum. Bu benim kariyerim için hedef. Kariyer şart. Zaten tek pazar günüm var. Pazar günümü aileye veriyorum. Bari kariyerim bana vereyim yani. Çünkü geri kalan 6 günü ben yaşıyorum. O zaman kariyer. Mary endişelerinin tam olarak dile getirmesi de sizi destekleyeceğine bir yanınız olduğunu söyledi. Eyvallah birisi. Mary gibi bir tane hatun lazım. Uzun süredir beklediğiniz gün geldi. Eyvallah. Eşiniz, en yakın arkadaşınız Henry ve çocuklarınız ile birlikte sonuç açıklamasını bekliyor. Bir an korktum. Sonuçlar beklenirken ben tabii heyecanlıyım baba. En sinirli ki ben yani hakim mi döveceğim yani. Ben oldum sen in mi diyeceğim. Umutsuz olmaz. Çok çalıştım. Çok çalıştım. Heyecan olarak bekliyorum. Kazanamadım diyor. Başarılı bir sınav ve mülakat süreci geçirdiğine inanıyorum. Geri yanıma gelmiş. Artık sen ve ailen için yeni bir hayat başlıyor demiş. Allah Henry ne yapıyorsun? Sonuçların açıklanması ile birlikte yeni bir kariyere başladığınızı öğrendiniz. Yeni kariyere başladım gencolar. Evdeki herkes büyük bir sevinç içerisinde. Mary biraz düşünceli görünüyordu fakat sevinmekten kendini alamadı. İşteki ilk gününüz için oldukça heyecanlıyken dışarıdan sizi işe götürmek üzere gelen şoförünüzün kornasını duydunuz. İlk günden. Şoförüm geliyor. Mary'e bir öpücük konulduktan sonra Mary'e öpücüğümüzü verdik. Tabii eşe öpücüğünü vereceksin. Şimdi bu ne? Karakteri seçiyorum. Şimdi ben genç olayım. Bu ne lan? Ha, fazla para, yüksek mahkemeyle ilişki, hükümet ilişki eksi. Halkla artı, hükümetle artı, yüksek mahkemeyle eksi. Parayla halkla arası iyi, hükümetle eksi. Daha az ceza veriyormuş %30. Ama hepsine halk, hükümetle yüksek mahkemenin cezası var, eksi yemiş. Para ve hükümetle artı, yüksek mahkeme ilişki. Bu da aynısı. Hangisi aynısı lan? Fazla para halk ilişki, fazla para halk ilişki. Bu ikisi aynı. Daha az ceza. Ben bunu. Bu biraz daha normal geldi. Bu biraz daha normal geldi. Sezon 2 ne? Sezon 2 güncelleme gelecek. Şimdi bunlar da var, daha açılmamış. Oğlum bu olaylara baksana. Bu ne oğlum? Adamı. Oo. Oo bak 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 bak. Yeni ya. Bir hükümet bir halkla ilişki baba. Şimdi sınır komutanlığına gidelim. İnsan kaçakçılığı davası. Tövbe estağfurullah. Rüşvet almak sizi zor duruma sokabilir. Evden ayrıl. Bu oyunu böyle oynuyor muyduk ya? Oha, bunun fare ayarı var mı? Haydi buna kral, buna fare ayarı lazım. Bu ne? Gerçi bu çok yürümez galiba ya. Uf, koşuyorum şu an. Bir dakika, belki bu kadardır ya. Eve de ilk kez. Eve de ilk kez giriyorum. Hayır. Oğlum fare aşırı uçuyor. Aa, kayboldum. Yavaş oynatayım bari. Bu kapı mı? Ev kapı hangisi? Ofise git. Tamam, evden ayrıldım. Evden ayrıldım. Evet. Şimdi merhaba. Sistemimizi kurmak için birkaç aşama tamamlamanız gerekiyor. Hazırsanız başlayalım. Devam edelim. Şifrem Richard Anderson mı? Ya, keşke isim seçme hakkım olsa benim ya. İsim soyadımı seçsem. Bunu koy. Devam. Şifre. Ben mi koyayım şifreyi? Güzel şifre koydum. Kimse bilemez. Kimsenin hackleyemeyeceği bir şifre koydum bu arada. Bu yoktu. Bu yok. Notlar. Hükümete bana karşı görüşler olsa da genel olarak bana karşı tutumları %70'miş. Kurulda anlaşamadığım kişi sadece bir iki kişi kaldı demiş. Bir sorun yok gibi duruyor 180. Halkın arasında beni seven sayısı daha çok. Sanırım bu bir süre beni idare edecek demiş. %60.
Eşim ara sıra bana kızsa da şimdilik ilişkimiz idare eder. Hükümetle, kurulla, halkla ve eşle ilişkiler eklemişler oyuna. Oğlum bu nasıl şey lan? Kurulla aynı manitayla nasıl ben durumum, ilişki durumum var ya? Sosyal medya, tarayıcı, e-posta. E-postamıza bakalım be. Hi guys, WhatsApp. Şimdi yeni görevimize hoş geldin. Bilgilendirmeye bakalım ya. Bunu oynatamıyorum değil mi? Böyle kalıyor. Sizleri yeni görevimizde hoş geldin demekten memnuniyet duyuyoruz. Eyvallah. Alacağınız kararlar hükümetimiz hukuk sistemi açısından önemli büyük rol teşkil etmektedir. Tamam. Bu sebeple anayasamıza uygun kararlar alacağınız şüphemiz yoktur. Teşekkür ederim. Şimdi yeni bir tane dava geldi. Boden Bell, insan kaçakçı davası. Bir sonraki davanız ile ilgili evrakları size gönderdim. Ek olarak duruşma öncesi avukatlar sizinle görüşmek için gelecekmiş. Tamam, gelsin. Bakmıştık. Bir dakika, notlara baktık. Bir de sosyal medyamıza bakalım. Bir Twitter yapalım. Bu mesajı sadece harika oyuncular görebilir. Ama bir dakika, ben RP'ye gireceğim ama giremiyorum. Oyuncu oyuncu diyor bu. Yine likelayalım burayı be. Günaydın Goberdo. Bugün her zaman gibi enerjik ve pozitif olmaya devam ediyoruz. Sizce bugün hangi güzel anılar paylaşmalısınız? Ben şimdi bir şey atabiliyor muyum buraya? Profil, gönderi. Aa, atabiliyorum. Aa, ben kendim yazamıyor muyum ya? Hadi be. Ülkemiz yeni bir döneme giriyor. Hepimize çok iş düşüyor. Görevim gereği elimden geleni yapmak söz veriyorum. Böyle bunu başlayalım. Bir de likelayalım. Bir de likelayalım. Aha. Aa, bu bizi seviyor. Bunu like'la. Retweetle bunu. Retweetle. Hakim Richard Anderson adaletin sağlanması konusundaki zayıf liderliğiyle de eleştiriliyor. Daha beni görmedin ki usta ya. Usta sen daha beni görmedin ki ya. Ülke için daha bir hukuk sistemi gerekiyor demiş. Babacım nasıl ben bunu yazı yazacağım? Nasıl ben bunu nasıl yazı yazacağım? Buna yazı da lazım. Buna yazı lazım usta. Ben buna giydirmem lazım yani. Yarın saat 9'da Adliyede görüşmek üzere diyeyim. Enter'a basmam lazım ben buna yani. Benim buna enter'a basmam lazım. Buna bir sohbet lazım. Likelayalım şey olsun. Kudurma like. Hakim Richard Anderson adalete olan bağlılığı tanınır ve toplum için büyük bir değerdir. Eyvallah. Mesela buna tıklayıp yansın kardeş enter demek lazım. Şimdi bir gönderim var. Kimi takip ediyorum? Ben kimi takip ediyorum usta? Takipten çıkayım. Buna benim favorilerim. Buna da gönderim. Ben bir gönderi atmak istiyorum buna. Atamıyorum. Tüh. Şimdi bir tarayıcımıza gelelim mi? Tarayıcımıza gelelim mi? Hemen tarayıcımıza şuraya. Tüh, yazamıyorum. Bir gazetelerimizi okuyalım. Gelsin gazete. Ben Kabartı Times seviyorum ya. Times'ı okuyorum sürekli. Sınır komutan ne demiş? Memuruna insan kaçakçılığı suçu yönetildi demiş. Aa, memuriyet öğretildi demiş. Bu davaya biz bakacağız. Bodrum adında bir abimiz, bir şeyimiz. İnsan kaçakçılığı olarak suçlamasını almış. Sınır güvenliği sağlamak ülkenin güç koç politikasını bütününü korumak sorumlu bir kurucu olarak biliniyormuş. Falan filan. Belin görev saati sırasında göçmen ülke izinsiz olarak giriyormuş. Kolaylık sağlıyor. Bankamızda paramız var mı? Bankamız. Aa, oğlum maaşım 500 ne? İnsan bir önden bir maaş ataşlar ya. Oğlum ben nasıl hayır ben yıllardır çalışan bir insanım değil mi? Avukatım ben. Ben nasıl ev geçindiriyorum? Param yok. E ben biteyim oğlum. Neyse bari bunu bizim eşe söylemeyelim. Şimdi görüşme. Avukatlarla Zoom'dan mı görüşeceğim? Aa, Zoom'dan görüşüyorum. Toplum lideri, şef şeyi, kurul şefi, Adalet Bakanı. Bir bakanla konuşayım. Hükümet ile ilişki yüksek olduğu için başbakanla görüşemez. O zaman hükümet şeyle konuşayım bir. Senle konuşalım usta. Yüksek Mahkeme Kurulu ile ilişki yüksek olduğu için görüşemez. Oğlum bu ne?
Ben şerefsiz olayım o zaman. O toplum da beni şey yapmıyor. Seninle görüşemiyorum. Oğlum bu diyor ki senin aran bununla iyi diyor. Görüşemezsin diyor. Buna gidiyorum diyor ki senin aran bununla iyi görüşemezsin diyor. Buna gidiyorum. Senin aran bununla iyi benimle görüşemezsin diyor. Kavga mı? Boks mu yapalım? Boks mu yapalım? Tweet küfürleşelim mi? Full tweet mi atayım ben size? Şimdi klasörlerimizi açalım. K dolara araba aldığını düşünürsek. Şimdi Koberte Sınır Komutanlığı sınırlarda görevli bir memuru insan kaçakçılığı yapmak suçluyor. Kendi mesai saatlerine ülke içerisinde izinsiz göçmen soktuğu ve bunun üzerinden gelir elde ettiği iddia ediliyor. Görevli memur Boyden Bell ise iddiaları kesin bir dille reddediyor. Hep öyle. İnsan kaçakçıları ile bağlantı olduğunu kabul etmiyor. Davacı, davalı, bayrağa tıklayın. Oo, Koberde. Koberde hiç de normal olmayan bir ülke. Özellikle geçmişi oldukça karanlık. Birçok kez ülkede darbe meydana gelmiş. Askeri junta ülke yönetmiş. Halk neredeyse bu askeri darbelere alışmış ve artık onlar için normal bir durum. Fakat artık bir şeylerin değişmesi için zaman geldi. Ülke demokratik bir yönetimi hak ediyor. Bunun için seçimler yapıldı ve artık sivil bir anayasa mevcut. Güzel. Hangi ülke o darbeyle yönetilen ülke? Ülke seçimler sonucu başa gelen hükümet tarafından yönetiliyor. Bu yeni hükümet birçok çekinceye sahip. Ne de olsa ülkenin geçmişine baktığında askerlerin gücü hiç de küçümsenmeyecek bir boyutta. Robert artık geleceğe umutla bakıyor diyebiliriz. Ne de olsa ülkede artık demokratik bir yönetim var. Bu durum yargıya da yansımış durumda. Eskiden askerlerin yönetici olduğu ana mahkemeler insanları yargılarken artık sivil anayasaya uygun yargılamalar yapılıyor. Ve bu durum halkın çeşitli bir kısmını memnun etmiyor. Halk ne istiyor? Çünkü ülkede halen ada askeri bir yönetim isteyen azımsanmayacak bir kitle var. Asarız. Asarız usta. Ha şimdi kararları ben vermiyorum. Ben vermiyorum bu kararları. Tamam. Çok severim. Halk birçok alanda bölünmüş olsa da en temel hedefleri ülkelerin birlik ve bütünlüğünü sağlamak. Bu sebeple söz konusu ülkeleri olduğunda birçok noktada savundukları düşüncelerden taviz verebiliyorlar. Bu durum ne kadar milliyetçi bir toplum olduklarını gözlerine seriyor. Çok güzel. Çok. Henüz büyük bir çapta bir dış tehdit ile karşılaşmamış olsa da ülke içerisinde farklı milletlere ait ayrımcılık gruplar yer alıyor. Allah Allah. Kim ayrıcalıklı gruplar? Bu ayrıcalıklı gruplar ülkenin geçmişinden bu yana en büyük sorunlardan bir tanesi. Keseriz kafalarını. Ezeriz. Ezeriz. Bu ülkede herkes eşit. Benim yönettiğim ülkede herkes eşit kardeşim. Adaleti ben sağlıyorsam herkes eşit. Geleceğin Koberte için parlak olacağı birçok kişinin ortak görüşü olsa da Koberte de kendi kaderini kendi elinde barındırıyor diyebiliriz. Ülkede her bir vatandaşın bu ülkenin geleceğine etkili olacağı kesin. Üstelik her askeri darbe sonrası halkın attığı o meşhur slogan zaferin tek sahibi Koberte halen daha akıllarda. Teşekkür ederiz. Şimdi anayasa kitabını incele. Ya right. Oy. Oy. Ananı avradını. Tamam, inceledik anayasa kitabını. Onu ben bir ara evde ya kardeşim ben sınava girdim kazandım ya, oradan biliyorum, inceleme gerek yok. Ben sınava girdim. O ne demek lan, gözlük takıp Yosu cosplay yapabilirsin. Yosu kim usta? Şimdi de ben hakimim ya. Babacım benim şimdi gözler okumaktan şey oldu. Ferficir oldu. Şimdi bu bizim gözler bozuk. Seni yarın bir geliyorum avukat cübbesi giymişim. Ananı avradı. Avukat kürsüyü koymuşum buraya. Ara ara siz geliyorsunuz böyle tek böyle duruyorsunuz. Hakimim vallahi ben bir şey yapmadım diyorsunuz. Ben yargılıyorum sizi. Şimdi telefonumuzu inceleyelim. Telefonum nerede?
Telefonum bu mu? Menü. Bu olmamış. Bu menü olmamış. Gereksiz bu. Dava öncesi. Hadi bakalım. Dava öncesi duruşmaya gitmek için emin misin? Eminim. Yarın Orhan Aspava turu. Josser'dan geldik deyip. Ama oğlum adam sizi almaz, ben size söyleyeyim. Adam sizi almaz. Yani adamın ulaştığı video bedavaya ne kadar fazla patates yerim videosu olduğu için korkar. Şimdi. Önce birini konuşturalım. Davacının avukatı. Müvekkilim olan Koverta Sınır Komutanlığı ülkemizin hudutlarını güvende tutmak için amaçlar. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Abi Orhan Asaf bize 7 dakika. Dondun mu? Ha, oyun mu? Evet. Bu sebeple izinsiz geçişleri engeller. Fakat sınır karakolunda çalışan davalı sanığın kendi mesai saatleri içinde daha öncesinden anlaştığı insan kaçakçıları ile giriş izni olmayan göçmenleri soktuğu an bu sebeple yargılanmasını talep ediyoruz. Yok, adam bastıymış. Evet, davalı avukat siz konuşun bak. Müvekkilim Boyden Bell. Hobart'ı sınır komutanlığına bağlı olarak sınır karakoluna görev yapmaktadır. Müvekkilim vatanı ve milletini sevmektedir. Bu sebeple kendi görev tanımında yer alan işlerin dışında bir iş yaptığını kesin bir dille reddetmek. Animasyon gelmiş, güzel olmuş. Şimdi müvekkilin dava ile ilgili herhangi bir itirazı bulunmuyor. Müvekkilinin davayla ilgili itirazı bulunmuyor. O zaman davaya geçebiliyoruz. Ey gidi ey be. Medya ülkenin o günkü durumunu hakkında size detaylar verebiliyorum. Oturun, oturun. Adam ıslak odunla sopa çıkar. Şimdi oyuna kart getirmişlerdi. Bu kartlar yani bir güzellik kart ama bu kartların hani oyuna işleyişini değiştik mi onu tam bilmiyorum. İnşallah değiştir. Şimdi her zaman olduğu gibi slash poll, bunu biz şeyli yapıyoruz. Beraber yap. Hangisi? Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart, dördüncü kart. Bir dakika süreniz var. Bir dakika ben 3 diyorum ya. Ben diyebiliyor mu? Lan ben diyemiyorum. Ben diyemiyorum ama siz diyebiliyorsunuz. Keşke ben diyebilsem. Anket sonlandır var. Random mu sonlandırır? Tamam 4'e 2. Tamam bence kazandı. Yalandan sonlandırdık. Sonlandı mı? Abi bu çok güzelmiş lan. Ben sonlandırabiliyorum. Abi çok güzelmiş. Arada basarım amına koyayım çaktırmadan. Arada basarım çaktırmadan. Dolu dolu. Zaman dolu der basarım. Basar geçer. İkisi anlamaz. Şimdi 3 geldi değil mi? 3 geldi. Bir yağ değil lan. Demokrasi diyorum. Bir yağ diyor amına koyayım. Asın şunu. As bunu. As şu Bahadır'ı. Abone edin de kanala. Hüküm verdim. Asın Bahadır'ı. Gözüm görmesin 1'e de 100. Demokrasi diyorum. 3 diyorum. 1 diyor amına. Hala konuşuyor bu. Niye banlanmadı hala kanalda? 1'e basıyormuşum. Ben ne dersem olur diye. Ya da 2'ye basıyormuşum. Monarşide değil miyim kardeşim ben? İstediğimi tıklamaz mısın? Tıkladım. 3'e bastım. Hükümet ile ilişkimiz 5 puan artacak. Allah'a şükürler olsun. Şükürler olsun. Herhalde maaşım da artacak. Hükümetle şey maaşı. Ölüyorum adım. Hükümetle ara demek maaşla ara demek değil mi? Maaş zammı gelir. Maaş zammı gelir. Şimdi zam gelir inşallah, amin. Şimdi dava dosyası inceleyeceğiz. Hakim Richard. Şimdi bak iki tane şey gördüm. Bir, kendi ismimizi inşallah sezon 2'de koyabiliriz. Önemli. Şimdi bu oyunu oynarken biraz da oyunu geliştirme sanırım konuşmamız lazım. Bir de bir detay daha söylemiştim, onu unuttum. Mouse hassasiyeti gelebilir. Değil mi? Bir mouse hassasiyeti çok önemli. O önemli. Böyle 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 oluyor. Korku ben böyle tıklarken şey oluyor. Banlanacak adam yok ki. Banlayacak mı? Ben varım. Deneyeyim mi üstünde? Şimdi dava dosyası inceleyelim. Liste getir. Dava dosyası bu. Ha, buraya isim şey olmuş. Kaçmış burası. Şimdi dava öncesi duruşmaya. Bunları okumuştuk. Bunları okumuştuk. Dava öncesinde gelen notlar. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel. Bu çok güzel olmuş. Unuturuz diye. Geri. Liste gel. Bunları dinliyoruz şimdi değil mi? Bu dava dosyası. Ha, keşke buraya yazısı. Dava dosyası. Güzel puntoyla. Şimdi Biliyoruz. Sınır Komutanlığı açtı davayı. Bodrum Bela insan kaçakçılığı. Kanıtlar varmış, güvenlik kameraları. Tanık iki tane asker. Anayasa kitabı ne diyor insan kaçakçılığı hakkında? Madde 113. Siz bilmezsiniz. Siz bilmezsiniz. Diyor ki madde 113 1. Bir kişi veya örgüt insan yasa dışı yollarla sınır ötesine taşıyarak insan kaçakçılığı işler. Var. Maddede yazıyor kardeşim. İnsan kaçakçılığı suçu işleyenler ulusal ve uluslararası düzenlemelere göre cezalandırılır. Ceza geliyor, kol gibi geliyor. 3. Mahkeme suçun boyutunu ve sorumluluğu inceleyerek adil, beni diyor yani, bir karar verir. İnşallah aynısı da bakacağız şimdi adil kararname. Şimdi ve al gel tableti inceleyelim. Ne var tablette? Kanıtlar. Tık tık güvenlik kamerası görüntüleri yükleniyor. Yükle kamerayı. Bunlar hendek kurmuş, kaçıyor burada. Hadi onu kaçıyorsun. Ulan bir hep de 100. Adam müzik dinleyerek kaçıyor lan. Ya o kadar rahat ki. Takmış kulaklığı. Böyle keyfi gider kaçıyor yani. Ya bu utanç verici ya. Ya bizim sınırımızda adam kulaklıkla müzik dinleyerek, Justin Bieber dinleyerek kaçıyor ya. Ya kapat kardeşim, ülkeyi kapat ya. Bu nedir kardeşim ya, bak izliyorum izliyorum hala yani luba girdim ya. Ya adam kaçarken spor ayakkabı da almış ya hızlı koşalım diye ya. Bence sorun yok. Bak oğlum Bahadır hala banlanmadı mı? Arkada Gangsta Parası çalıyor. Arkada bir tane Rus müzik var ya. Dın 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 dın. O çalıyor. Tanıdık geldi. Tövbe estağfurullah. Sayın savcım. Support Bey Yalova'da oturduğunu söylüyordu geçen. Adresini buluruz. Şimdi ben buradan ama ben buna ne vereyim ki Allah aşkına? Şimdi bu insan kaçakçılığı böyle işlenmez. Yani benim düşündüğüm adam bir para alışverişi olsa onu görürüz. Yani sınırdan geçer. Bunlar baba yani hendeyi kazmış diyorlar yani. Enteresan. Notlarda ne yazıyormuş? Not alın. Kaçanların kafasına tamam. Notumu aldım. Notum bu ne oğlum? Kaçmanın da bir adabı vardır ya. Bir korkarsın. Böyle böyle götüm götüm ilerlersin sınırdan. Adam takmış kulaklığı amına koyayım. Adamın tek korkusu şarjın bitmesi yani. Olmaz. Olmaz. Kabul edemem kardeşim. Kabul edemem. Konuş lan davacı. Yok. Boyden sen konuş. Sen konuş. Seni merak ediyorum. Ne anlatacaksın kral? Ne anlatacaksın? Yaş 27. Şimdi sınır karakolunda yaptığım işler, görevler tanımını açıklar mısınız? Sınır karakolunda yaptığım işler görev tanımım içerisinde yer almaktadır ve vatanımızın güvenliğini sağlamayı. He, belli belli. Güven iyi sağlıyor. İyi sağlıyor. İyi sağlıyor. İyi sağlıyor. Bir soru soracağım. Aydın şimdi yanlış anlama da bir soru soracağım. Şimdi diyelim ki ben sınırdan kaçıyorum. Kulaklığımın şarjı bitti. Desem ki Biden abi benim şarj için USB kablosu var mı desem. Kabloyu bana verir misiniz? Yoksa kardeşim sen bu sefer kaçma. Bir dahakine git bunu şarj et öyle mi kaç dersiniz? Bu detay çok önemli. Bu mükemmel bir önemdir. Bunu yaz. Bunu yazın hafıza. Şimdi hadi bakın bir de bunu izleyelim. Bir de bunu dinleyelim. Evet, sınır komutanlığının sunmuş olduğu kanıtların doğru olmadığını düşünüyorum. Ben masumum ve suçsuzum. Evet mi diyorsun ya? Evet. Kesinlikle reddediyorum. İnsan kaçakçılığı ile hiçbir bağlantım ve ilişkim yoktur. Yalan. Yalan. Kaçarken ben de vardım diyor Sıraç. Biz de kaçtık Suriye'den buraya. USB mi kaldı? Pis fakir deyip Pepsi kafasını fırlatırım. Ve gerçek iş. Ada. Ada sen de gel. Davaya gel de ben sana şimdi göstereceğim. Aa, sürükle varmış lan. Şimdi konuşun bakalım. Davacı sen de konuş madem dava yaptın. Şimdi İddialara göre davalı sanık kendi mesai saatleri içerisinde nasıl bir faaliyette bulunmuştur? İddialara göre davalı sanık kendi mesai saatlerinin içerisinde insan kaçakları ile anlaşarak... La sus! Ne yapıyorsunuz siz? Kim oldunuz lan? Terbiyesize bak. Atın lan bunu. At lan bunu dışarı. Şu iki zibidiyi at dışarı. Oğlum burası sirk mi lan burası? Sirk mi oğlum burası? Yüce mahkemeye gelmişsin burada. Ben sana dedim mi konuş diye? Demedim. Sus, ağzını ağladım bak. Seni yargılarım ha seni. Atarım ha. Bak, atarım ha. Topluca bir tane daha vururum. 5 yılı korum valla. İdam istiyor ya. Bahadır hala banlamadım ya şu kanalda. Hala konuşuyor bu çocuk. Şimdi de bandın da gitsin. Devam. Devam. Ülkeye giriş izni olmayan göçmenleri sokmuştur. Mesai saatleri içerisinde. Tamam tamam. Babalar hepsi açık bırakmayalım yoksa banlamak zorunda kalmayın. Tamam devam. Kadar mı? Oğlum bu ne? Cümlenin şeye gitti burada. Mikrofon kaldı. 4. Bu öne gelirse çok daha iyi olur. Bu öne gelirse. Kobe Sınır Komutanlığı tarafından davalı hakkında elde edilen hangi kanıtlar insan yaşamını desteklemektedir? Bakalım. Kobe Sınır Komutanlığı güvenlik kameraları ve kayıtları gibi davanın insan kaçaklığı iddialarını desteklemektedir. Yalnız ben bu şeyde videoda bir destek görmedim ya. Hani sanki bir şey var gibi. Sınırda bir denetimsizlik var gibi geldi bana. Tek suçu bunu yıkmamak lazım bu adam. Kanıt varsa bilmiyorum var mı yok bakarız. Varsa mesela bu adam o kişilerle bir para alışverişi mi yapıyor? Başka bir adamın bir para alışverişi mi oluyor orada? Şöyle davranışlar mı anlamadım. Ben şu an burada sınıra bir hendeyi kazmış şey yapıyor gibi geldi bana yani. Hadi bana babacım ya, ekmeğin 8 lira olduğu bir ülkede 9 liraya abone olamıyorsan başka yerde ağla Bahadır ya, kurban olayım. Şimdi insan kaçakçılığı ile ilgili bu iddiaların davalı hakkında nasıl bir ceza talep ediyorsunuz demişler. İddialar da oldu davanın insan kaçaklığı nedeniyle yargılanmasının ve gerek cezaya çarptırılmasının talep ediyor. Yine mevzundandır. Şimdi konuşacak tanıklar var bir tane. Aa bir dakika. Bir dakika. Şimdi burada tanıklar çok önemli. Tanıklar derse efendim ben gördüm şu arkadaş biriyle konuşuyordu, para veriyordu derse zıplattırırım ben bu adamı. Henry Turner gel bakalım kurban olduğum. Gel. Sınır karakolunda davalı ile birlikte çalıştığını doğrular mısın? Evet. Davalı ile aynı sınır karakolunda görev yapılır. Sizce davalı kendi mesai saati izinsiz göçmenleri sokmuş olabilir mi? Ben böyle bir durumu fark etmedim. Ve böyle bir şey olacağına dair herhangi bir bilgim yok. Oğlum bu adam nasıl tanık lan? Oğlum adam olaya tanık değil. Bize her zaman gibi ne ayran dökülsün ne tasolar yaşansın diye bir Zeynep'i bir adaya sürüyor şeyi, salçayı. Ben yemek yemiyorum. Su alıyorum. Kilometre yiyorum. Para harcıyorum. Su da 7 lira. Su da 7 lira. Bizim de 35. Şimdi devam. Devam. Sınır karakolunda davalı ile ilgili olarak herhangi bir şüpheli durum ve davranış fark ettiniz mi? Yok. Hayır. Davalı ile ilgili şüpheli bir durum veya davranış fark etmedim. Sen siktir git şuradan. Kalk git. Andrev sen. Andrev niye geldin kral buraya ya? Jeffrey'e güveniyorum. Bahadır kalk. Elini yüzünü yıka. Elini yüzünü yıka. Bir daha otur. Şu yazdığını bir daha oku. Şu yazdığını bir daha oku. Şimdi hadi kral. Hadi Jeffrey. Yaş 45. Sana güveniyorum bak. Sabıka yok. Güzel. İddialara göre davalı insan işbirliği yapmış olabilir mi? Aynı soruları yine soruyoruz arkadaşa. İddialara göre böyle bir işbirliği olabileceğine dair elimde herhangi bir kanıt veya bilgi yok. Ya biz bu adamı boşuna mı yargılıyoruz? Ben bunu ceza vermeyeceğim. Söyleyeyim. Ben bunu ceza vermeyeceğim. Yani şu hiçbir kanıt yok şu an yani. Bakalım faaliyetlerde bulunmuş mu? Görmüş. Herhangi bir faaliyeti gözlemlemedi. Tamam. Hadi bakalım. Savunmasını değerlendir. İddialara karşı davalının savunması anlayışla karşılıyorum. Ancak elimde somut bir bilgi olmadığı için bir şey diyemiyorum. Notlar vardı.
Kanıtlara bir daha bakalım. Şu kanıtlara bir daha bakalım. Nasıl koşuyorlar bak bak kurban oldum bak nasıl koşuyor bak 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 bak. Bak bak nasıl koşuyor bak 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 karınca gibi bak aynı karınca gibi koşuyor bak. Ağzını bunu dağıtır. Gel karara gel karara karara gel. İstiyorum hadi. Ne yapalım bir şey çıkmış da buradan. Buradan şimdi buradan kalkın ayağa kalk ayağa kalk ayağa kalk. Şimdi ben buradan arkadaşa hapis vermeyeceğim. Masum da değil. Şu var arkadaş tarafları var mı? Aa bu güzel düşünmüşler bunu. Şimdi burada bir görevi kötüye kullanma var. Yani kötüye kullanma değil, kötü kullanma değil de görevi böyle bir es geçme var. Ciddiyetsizlik var görevde. Adamlar sınırın yanına hendek kurmuş. Kulaklıkla beraber kaçıyorlar. Bu uyuyor. Bu ve diğerleri de uyuyor. Yani suç aslında suç bunun değil. Suç o çalışan bütün kurumun. O çalışan kurumun. Şimdi ben kuruma ceza veremeyeceğim için bu arkadaşa para cezası vereyim. Bu arkadaş miktarı da bu ne kadar maaş alıyordur büyük ihtimalle? 5000 dolar alıyorsa ben buna 3 aylık vereyim mi? Onun ne oluyor lan? Buraya yazabiliyor mu? Yazamıyor. Bu ne oğlum? Bir dakika bunu ben nasıl arttırıyorum miktarı? Oğlum bu ne? Adama 9 milyon veriyorum öyle. Adam beleşler oğlum adamın. Bir tane daha buldum bak. Keşke buraya biz sayı yazabilsek. Mesela ben gelip buraya 5000 yazsam 5000 verse. Nasıl fikir? Ben buna ne kadar vereyim ki? 1000. Oğlum kıpırdattığın gibi şey oluyor lan 10.000'e geliyor. Tamam 1000 yesin ya. Anayla 1000. Sanki para benden çıkıyor. Bak iki adamı gördün mü? Bak böyle duruyorlar. Market mi? Gitti 10 dolar. Oğlum bir dakika lan. Benim birikimim 500 dolar lan. Maaş aldım. İlk günün sonuna geldik. O da güzel. Şak şak şak. Yatağa git ve uyu. Bana emir verme. Ya ben bu yatakta mı yatıyorum? Tek mi yatıyorum? Benim karım nerede? Bir dakika, bir dakika, çocuklara bakayım ya. Çocuklarım evde mi? Çocuklarım evde mi? Bebeler nerede bebeler? Benim oda. Bu benim salon. Ben evde tek yaşıyorum galiba. Aa, odamı görebiliyorum. Ev büyütülüyor mu lan? Ev büyüyor galiba. Burada başka şeyler de var. Televizyon açabiliyor muyum? Televizyon açamıyorum. De git. Bu ne? Kapıyı aç. Ben oğlum bu evde de... Abim iki tane çocuğum var. Çocuklarım hangi şeyde yatıyor? Uyuyalım. Evet. Tek götürsem niye uyandırıyorsun ki? Eşiniz artık ailenize vakit ayırmadığınız ve bu durum çocuklara kötü etkilediği için etkilediğini söyledi. Konuda ne düşünüyorsun? Boşanırız. Ben niye daha ilk günden karıdan oldum ya, çocuklardan oldum? Neden ilk günden ya? Allah Allah. Niye ben de ilk günde dramın içindeyim ya? Çocuklarım niye yok benim ya? Tamam bir yere bakarız. Hede geç. Hede geç. Bir yere bakarız. Bitti mi lan? He bir dakika bölüm bölünmüş. Şimdi cinayet davası.